Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda genel olarak sakin bir seyir var. A B D vadelileri hafif ekside, uzak doğuya baktığımızda ise karışık bir seyir var. Japonya'da yüzde bir nokta üçlük bir düşüş var. Bu da yenin tekrar Amerikan dolarına karşı değer kazanmasıyla bağlantılı olarak ihracat yapan şirketlerin hisselerinin değerlerinin düşmesi sebebiyle. Avrupa'ya baktığımızda da DAX endeksi yüzde sıfır nokta dört aşağıda. Bugün e, Merkez Bankası faiz kararı var. E, daha önceden de bahsettiğimiz gibi artık Merkez Bankası'nın faiz kararlarının çok e, fazla bir önemi kalmadı. E, çok net bir şekilde zaten paylaşmıştı. En son toplantı sonrası yayınlanan metinde e, faizleri indirecekleri noktaya indirdiklerini, bundan sonra biraz e, bekleyip e, bu indirimlerin etkilerini e, görerek bir politika izleyeceklerini e, paylaştılar. E, seçim öncesi zaten herhangi bir e, indirim beklemiyoruz. Tabii ki herkesin kafasında e, seçim sonrasında e, ne olur e, sorusu var. E, Merkez bankalarının e, piyasa faizlerine e, etkisi bizim e, ülkemizde de son bir buçuk sene öncesine kadar oldukça önemliydi. Sinyal verirdi. Bankacılar açısından önemliydi. Herkesin planını programını yapması açısından. Ama faizler e, uzun süredir e, olması gerektiğinin aşağısında fiyatlanıyor. Bu yüzden de e, farklı piyasa faizleri arasında e, ciddi e, farklılıklar oluşmuş durumda. Eskiden ne olurdu? Merkez Bankası faiz arttırdığında diyelim ki yüzde dokuzdan yüzde on beşe çıkardığını düşünelim. E, mevduat faizleri de e, buna göre kendini e, uyarlardı birkaç gün içinde. E, ama şimdi mevduat faizlerinin e, oldukça farklı şekilde fiyatlandığını görüyoruz. E, normal T L mevduatları için e, zaten baktığımızda e, yüzde, ortalama yüzde yirmi beşlik bir faiz e, imkanının piyasada olduğunu görüyoruz. E, ama onun dışında e, eğer e, K K M yapıyorsanız, K K M'de alacağınız T L faizi ise e, yüzde on iki ile sınırlı biliyorsunuz. Politika faizi artı maksimum üç yüz baz puan verebiliyorlar. E, değişik faiz oranları var e, ama ne olacak, nereye gidecek tabii ki e, önemli. Ama şu noktada baktığımızda aslında e, piyasadaki oluşan mevduat faizi, hani bu bir ay sonra konuştuğumuzda tekrar hala yüzde yirmi beş yüzde otuzlardaysa Merkez Bankası'nın bir noktadan sonra seçimlerden sonra ki bir beklenti bu ama bu da tabii ki ancak e, iktidarın değişmesiyle olabilecek bir şey. Çünkü e, şu andaki Cumhur İttifakı da e, kazandıkları takdirde aynı politikaları sürdürmeye devam edeceklerini söylüyorlar. E, politika faizinin yüzde yirmiye, yirmi beşe veya otuza çekilmesinin e, tabii ki şey tarafında çok fazla bir etkisinin olacağını ben düşünmüyorum. E, piyasadaki yeni fiyatlamalar e, açısından. Çünkü kabaca baktığımızda e, işte biz de e, T L'de yüzde otuzluk bir değer kaybı öngörüyoruz iki bin yirmi üç sonuna kadar. Senenin seçimlere kadar daha yavaş ilerleyen bir e, T L değer kaybı, ondan sonra hız kazanan bir değer kaybı. E, ama tabii ki bu dinamiklerin tutabilmesi için hepsinin Türkiye'ye şu veya bu şekilde döviz girişinin devam ediyor olması lazım. E, bu son altı ayda olan e, faizlerin e, ve T L'nin seyrinde e, açıkçası bunun önemli bir rolü vardı. O yüzden tekrar e, kısaca döndüğümüzde, kısa vadeli baktığımızda bugünkü e, Merkez Bankası kararından veya metinden çıkacak e, piyasaları çok fazla değiştirecek e, bir e, gelişme beklemiyoruz. E, onun dışında e, baktığımızda e, dikkatimi çeken bir konu var. Bu da e, daha önce e, Merkez Bankası Başkanı birkaç ay önce bundan bahsetmişti. E, Hazinenin on yıl üzeri vadede tahvil ihracına çıkabileceği konusunda. E, bu tabii e, enteresan bir konu. E, çünkü Türkiye e, iki bin on sekiz krizinden sonra uzun zaman, e, uzun süre e, on yıllık tahvil bile ihraç edememişti. E, ama e, banka sektörüne getirilen e, kısıtlamalarla ve regülasyonlarla, tahvil alım zorunluluklarıyla e, <clears throat> uzun vadeli faizlerin oldukça e, geriye geldiğini e, gözlemledik. Yani bunlar olması gerekenlerin çok üzerinde e, düşük faizler e, açıkçası. Yani on iki yıllıklara baktığımızda işte yüzde on nokta yirmi sekiz, on yıllıklara baktığımızda yüzde on nokta beş. Ee, tabii ki hani ben on beş yıllık ya da yirmi yıllık, otuz yıllık tahvil çıkartıyorum demek, yani söylemesi kolay ama o, o kadar e, tabii ki piyasada bunu kim alacak ve nasıl, hangi şartlarda alacak? E, yani aklı başında herhangi bir hazine yöneticisinin e, yani banka bilançosuna e, bu noktada bırakın on yıllık almayı, e, on beş yıllık almayı, on yıllık alırken bile e, çok istekli olabileceğini tahmin etmiyorum. Bu tabii ki bu ucuz faizlerde yüzde on borçlanabiliyorken, e, yani şöyle düşünün, yirmi sene borçlanıyorsunuz ve yüzde on faizden bunu satabiliyorsunuz. yirmi sene boyunca ki faiz bu. E, Türkiye tecrübesine de baktığımız zaman e, Türkiye'de tek haneli enflasyon nadir ve zamanlarda oldu. İşte en düşük iki bin on üçte bir noktada yüzde beşin altına gerilemişti ama orada çok fazla kalmadı. Türkiye'nin ekonomik e, yapısı açısından çok zor bir e, şey, enflasyonu aşağıda kalabilmek. Ama yani kısacası bahsedersek hani bu e, hazine açısından avantajlı bir şey tabii ki. Ama e, bankalar açısından e, çok dezavantajlı e, bir durum. Yani ben bunu on beş senelik ya da yirmi senelik bir tahvilin çıkarılmasını e, bankacılık sektörü açısından negatif olarak görürüm. Özel bankaların bunu almak isteyeceğini zannetmiyorum. Kamu bankaları da belki alır. E, ama bu da dediğimiz gibi kendi çıkardığınız tahvili kendi e, sermayelendirdiğiniz bankayla satın almak isteyen para basmanın başka bir e, yöntemi. Bu da yine kendi kendine enflasyonist bir e, ortam e, için e, hazır e, ortamı hazır hale getirmek e, demektir. O yüzden ben bunu negatif olarak algılarım. Bugünün konusu değil ama belli ki e, ekonomi çevrelerinde Ankara'da e, konuşulan e, bir nokta. Onun dışında baktığımızda piyasalarda e, yani bir hafta içinde gerçekten e, dört bin altı yüzleri de gördük. İşte oradan e, yaklaşık sekiz yüz puan e, bir tepkiyle beş bin dört yüzlerin üzerini gördükten sonra e, dün e, beş bin üç yüz seksen dört seviyesinde e, kapadık. E, benim gördüğüm bankalar için olan e, iştahın tekrar e, azalmaya başladığı, bankaların karları ile ilgili beklentiler yavaş yavaş ortaya çıkıyor zaten. E, dün de paylaşmıştım. E, Bankalar açısından <clears throat> Vakıfbank ve Kın karı nominal kar büyümesi açısından en yüksek olarak e, gelecek. E, ama e, kamu e, özel bankalardan da baktığımızda e, Akbank ve İş Bankası'nın karlarının ben daha hızlı artacağını görüyor, e, öngörüyorum çeyreksel bazda. E, ama bu bankalar için son harika çeyrek. Bundan sonra banka bilançolarında yavaş yavaş kar daralmaları göreceğiz e, arkadaşlar. E, bu önemli. Kar daralmalarının olduğu, büyümelerinin olmadığı dönemlerde ise banka hisselerinden bir performans beklemek çok doğru e, değil diye düşünüyorum. E, o yüzden bizim e, favori sektörlerimiz arasında e, olmayacak. Muhakkak daha çok beğendiğimiz bir banka olacaktır. O konuda biraz daha e, <clears throat> çalışmaya ihtiyacımız var. Hangisini öne çıkaracağımızla ilgili. Ama sektör olarak e, en iyi ihtimalle nötr bir e, görüntü e, verebilir diye düşünüyorum bankacılık sektörü. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi seanslar.
Herkese günaydın. Dün Endeks yüz teknik olarak kritik direnç seviyesini geçti. yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaydı bu seviye. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece mevcut pozisyonlarımızı öneriler doğrultusunda yukarı yönlü taşımaya devam edeceğiz. Bugün için bu seviyeyi, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama ve aynı zamanda Bollinger Band, ort, Bollinger orta bantı beş bin üç yüz olarak ölçüyoruz. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece direnç seviyelerimiz beş bin dört yüz otuz, beş bin beş yüz yetmiş ve beş bin yedi yüz seviyesi gündemde olacak. beş bin üç yüzün kırılması halinde tekrar beş bin iki yüz elli, beş bin iki yüz ve dört bin dokuz yüz elli gündeme gelebilir. E, fakat sabah e, endekslere bakarken Batuhan'ın da biraz önce söylediği e, son cümleye bağlı olarak bankacılık endeksinin oldukça zayıf kaldığını görüyorum ve gerçekten de mevcut harekete hiç ayak uyduramadığı gibi teknik olarak da oldukça zayıf duruyor. O yüzden e, bankacılık endeksinin altını çizmek istiyorum zayıf teknik görüntüsü nedeniyle. Vadeli tarafta diğer e, kafamdaki soru işareti bu altı bin kırk seviyesinin üzerinde kalamadık. E, orası önemli. Oranın üzerinde kalması lazım. Oraya bakacağız. E, ama biz teknik stratejimize bağlı beş bin üç yüz üzerinde kaldığımız sürece ata önerileri doğrultusunda pozisyonlarımızı korumaya devam edebiliriz. Ben hemen tekrar hisseleri söyleyeyim size. BİMAŞ yüz otuz üçün üzerine çıktı. Bunun üzerinde kaldığı sürece yüz kırk, yüz kırk üç ve yüz kırk dokuza doğru hareket devam edecektir. Migros yüz otuz dokuz elli üzerinde kaldığı sürece yüz kırk dokuza doğru zirve deneyecektir. Şişecam kırk iki yirmi, kırk dört altmış ve kırk altı yetmiş e, direnç seviyeleri. T A V doksanın üzerine çıktı. doksanın üzerinde kaldığı sürece T A V'da da doksan dört, doksan beş yetmiş ve doksan sekiz yetmiş seviyeleri gündemde. Turkcell'de otuz yedinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü otuz sekiz doksan, kırk doksan ve kırk üç elli takip edebiliriz. Tofaş Fabrika yüz elli yedi yirminin üzerinde. Dün o biraz daha, e, geride kaldı, e, diğer hisselere göre. Dinlendi biraz ama yüz elli yedi yirminin üzerinde kaldığı sürece ben teknik olarak çok beğeniyorum. yüz altmış altı seksen ve yüz yetmiş üç seksene doğru hareket orada da devam edecek. Coca-Cola'da yüz doksan sekizin üzerinde kaldığı sürece iki yüz on dörde doğru hareketini sürdürebilir. Ee, ben dediğim gibi teknik stratejimi beş bin üç yüze göre kuracağım. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece hisse pozisyonlarımızı risk iştahına bağlı olarak arttırarak yukarı yönde takip edebiliriz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.